Evet, Bursa'nın zirvesindeyiz. Zeyniler Köyü'ne geldik. Çok güzel bir doğa, çok güzel bir manzara.
Şu aşağı doğru çeksene. Buradan şöyle yüksek.
Aşkım.
Çok
Kıvrılması 124 diyor.
Uludağ'a çıkıyoruz.
Evet, şu anda tepe noktaya biraz daha yaklaşmış durumda mıyız? Ne kadar var? Daha mesafe var gibi.
Hı hı. Tam yarım saat sürüyor.
Evet, şu anda ilk durak olan sarı alanda indik. Dönüşte buraları gezeceğiz. Yukarıdan keşfedelim dedik. Çünkü bir anda bütün teleferik gezisini bitirmek istemiyoruz. Ama gerçekten çok <laughs> heyecanlı bir çıkıştı. İlk bölümünde zaman zaman böyle rüzgar oldu, durdu sandık. Biraz heyecanlandık. Ama çok güzel yerler, baksana.
Evet.
Yani kesinlikle bir tecrübe etmeniz gerekiyor bence. Evet, Uludağ'ın zirvesine doğru devam ediyor yolculuğumuz. Burada şimdilik bir ufak bir arayla devam edecek. Evet, burada alanlar var, parklar var. Sanırım buraya herhalde bir gün ayırmak lazım. Şurada da zipline'lar vesaireler var. Değil mi? Bak orada da zipline var. Adventure Uludağ yazıyor. Güzel ya, keyifli. Yani açıkçası bir Uludağ görelim, sonra gelip buraları gezeceğiz. Şu alanları şöyle size hızlıca da göstereyim. Evet, şu anda Uludağ'a zirveye ulaştık. Şu gördüğünüz teleferikle geldik. Çok güzel bir yolculuktu. Şu anda zirvedeyiz. Tabii biraz hazırlıksız gelmişiz. Çok soğuk.
Çok esiyor.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi bakın oteller. Gördüğünüz gibi burası oteller bölgesi. Kayak merkezleri var sağ tarafta. Burası da teleferiğin merkezi. Tam buradan indik. Çok güzel bir noktadayız. Evet, eşim de Uludağ'a ilk defa çıktı. O da çok beğendiğini söyledi. Bakın.
Yalnız çok üşüdüm.
Evet, çok üşüdü, evet. Kesinlikle. Evet, burası da üst kısımları. Evet, eşimi de çekeyim. Kendisi çiçeklerle uğraşıyor. Evet, şimdi dönüş yolunu tamamlıyoruz. Feribottayız.